Herkese merhaba arkadaşlar. Nokia Lumia bin üç yüz yirmi özelliklerinden bugün biraz bahsedeceğiz. Bunun için bu videoyu paylaşıyorum. Nokia Lumia bin üç yüz yirmide bir gigabayt RAM, bir nokta yedi gigahertz işlemci, S dört işlemcisi, işlem, S dört kategorili bir işlemci bulunmaktadır. Cihaz beş megapiksellik flashlı bir kameraya sahiptir. N F C desteği ve N F C desteği ve kablosuz şarj desteği gibi destekler bulunmuyor. Cihaz kullanımda da ve fiyatta da oldukça yüksek dereceler kazanmıştır. dokuz yüz doksan dokuz T L'lik uygun fiyatıyla bu cihaza sahip olmanız mümkün. Gelelim bir başka özelliklere. Telefonda üç G destekli kamera bulunmaktadır. Bu üç G destekli kamerayla görüntülü görüşme yapılabiliyor ve selfie çekimleri gibi çeşitli çekimler yapılabiliyor. Telefon Windows Phone sekiz nokta biri desteklemektedir. Bu yüzden Windows Phone sekiz nokta biri her telefon, Nokia telefonu veya her Windows Phone telefonu olduğu gibi bu telefonda da yükleyebilirsiniz. Aynı zamanda Nokia Lumia bin üç yüz yirmide bir başka yenilik ise uygun fiyatı ve derecelendirilmiş fiyat olmasıdır. Windows Phone sekiz nokta birde uygulama listesi çok günceldir. bir gigabayt RAM gayet bütün işlere yetiyordur. Kardeşi Nokia Lumia bin beş, abisi Nokia Lumia bin beş yüz yirmiye göre daha düşük işlemci, daha az RAM ve daha da basitleştirilmiş aksesuarlara sahiptir. Basitleştirilmiş aksesuarlara örnek verirsek, kulaklık Nokia'nın iki yüz liralık cep telefonundan çıkan kulaklıkla hemen hemen aynı. Ve aynı zamanda cep telefonunuza veya daha birçok özelliğe sahip olmak için de bu telefonun daha birçok çeşitli özelliğine ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda bin beş yüz yirmiye yani bin üç yüz yirmiye nazaran abi ve Dursalar'da aralarındaki dünya kadar farkı gözden geçirme, geçirmeyi unutmayın. Aralarında donanımsal özellik farkları ve fiziksel özellik farkları bulunmaktadır. Bu farkları dikkate alarak telefonu kullanın. Yoksa onun dışında kullanımlarınızda telefonunuzu veya işlemlerini dikkatli bir şekilde kullansanız daha iyi olur. Nokia Lumia bin üç yüz yirmi hakkında söylenebilecek çok bir şey yok. Artı ve eksilerine değinmeye başlayalım dilerseniz. Parlaklık ve kategori konumundaki yerine bir, bir artı veriyoruz. Kamerasına ve flaşına birer artı veriyoruz. üç artımızı aldı Nokia. Nokia. Bir artı ekranın büyüklüğüne ve güzelliğine veriliyor. Bir de Internet Explorer tarayıcısına beş. beş artıyı almıştır. Bunun dışında N F C bulunmadığı için N F C'ye bir artı vermiyoruz. Eksiler arasında yer almalı. beş artı ve iki eksiyle, eksileri saymadım pardon. N F C yok. Kablosuz şarj yok. Benim için en önemli şeyler bu. Önemli şeyler bu. beş artı ve iki eksiyle programımızı kapatıyoruz. Hoşçakalın.